Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. GTA San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ne yapmıştık? Ne yaptık? Ben hiç hatırlamıyorum. Ne oldu ne bitti hiç hatırlamıyorum. Ama Caligulas'la ilgili bir problem varmış. Hemen Caligulas'a gidelim bakalım. Başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Bu arada videoyu durdurup beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Haydi bakalım başlıyoruz. Tek nefeste söyleyebildim. O da güzel bir şey. Şimdi gidelim. Alınacak evleri bir şekilde alacağız. Paramız eh işte. Eh işte. Z'yi hala yapmadım. Bir ara video dışında bir şekilde yapacağım orayı. Orası zaten çok da önemli bir yer değil. Ama bu arada ağaca, koskoca ağaca çarpmam yolda. O da bir ayrı bir şey. Z'yi bir şekilde yapacağız. Bakacağız. Duruma göre bir şeyler yapacağız. Yani bir tek orası dediğim gibi çok da önemli bir yer değil. Para kazanmamızı sağlayacak bir yer. Haydi bakalım. Caligulas Casino'ya giriyoruz. Bakalım ne diyecek buranın sahibi Caligulas beyefendi. Neymiş derdi? Selam kardeş. Evet kardeş, biz geldik. Managerial Suites. Evet. Saint Mark's Bistro. Oo.
Just feel the weight of the weapon, sweetheart.
<laughs> I can feel the weight of someone's weapon.
Hey, you're the one to blame on that front.
Can I fucking go now or fucking what?
Aha. Oy!
Oh, you fucking twat! Right in the fucking happy sack!
Perhaps you'll be cured of your little antisocial condition, mate.
Carl, my man.
Mr.
Carl.
Leone.
Looks like this piece of shit was right. You did a real number on those Forelli losers. Now it's time the Forellis found out what it means to screw with Salvatore Leone. How would you like to hit the St. Mark's Bistro?
A hit in Liberty City? Cool, but I'ma need some backup.
Take who you want.
Well, I usually use these two.
Hey, remember all those jobs we did together? Huh? Huh? You and me, Carl, remember? Huh? You know, you used to call me Killer Ken.
Ya sen konuşma.
Ken the Killer? Killer? Ice Cold Ken. That's me.
And him too, I guess.
Hadi gel, hadi gel. Sen de gel. Peki. Hepsini aldık abi.
All right, you guys better get out of Las Venturas fast. I'll be in touch.
What about your backup, man? Will you be all right without us?
Of course he will, you fucking moron! Come on!
Bin çabuk hadi. Ben yaparım. Siz dert etmeyin yeter ki. Haydi. Havaalanına git. Benim motor çalınmış. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Dur bakayım. Bu da çalınmaz ki. Yoldan bir tane araç çalalım bari. Güzel bir şey şöyle. Etrafta araç var mı? Ah, motor gitti. Oo, gel buraya, gel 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 gel. En sevdiğim araba. Club. Flash, pardon. Pardon abi, ezdik seni ama kusura bakma.
Havaalanına gidelim. Haydi bakalım. Havaalanıyla uçakla Liberty City'ye gidiyoruz. Wow! Sonra da zaten hatırlayacağınız üzere GTA 4 ile Liberty City'ye götürüyorlar insanı bunu Niko Bellic ile, öyle söyleyeyim. Liberty City'ye haydi bakalım. Liberty City en son GTA Vice City'de gördüğümüz bir yerdi yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Yo, orası Vice City. Liberty City şeyde GTA 3 dönemi. Tabi. Uçalım abi, hemen uçalım. Hop. Bir de diyor ki yapabilecek misin diyor. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Yapabilecek misin diyor ya. Biraz daha havalan. Tamam, biliyoruz. V konumunu değiştirmek için kamera konumunu değiştirebilirsin diyor. Gerek yok abi. Biz kamera konumunu değiştirmek istemiyoruz. Daha mı yukarıda? Daha mı aşağıda? Nerede bu yer? Aşağıda mı? Gidelim bakalım. Kaçırırsak en kötü havada bir yerde buluruz onu. Kendinden inmeye başladı bu arada. Bayağı yola çıktık abi. Liberty City'ye gidiyoruz. Hop. Dur. Aşağıda mı abi? Nerede? Bir dakika. Aşağı bir bakalım. Aşağıda değilse yukarıdadır. Oo, bir dakika, bu tarafa doğru. Yukarıda abi. Gireceğimiz yer yukarıda. Dur. Biraz geriden gelelim. Biraz geriye dön. Tamam. Evet. Daha mı tepede? Daha mı aşağıda? Nerede? Tepede herhalde ya. Göremiyorum. Aşağıda mı?
Aşağıda galiba. Dur bakayım. Aşağıda değil abi. Tepede. Heh, tamam. Belli bir... Oba! Liberty City! Harbi Liberty City! Marcos Bistro'ya geldik.
Private function, invitation only.
Aha.
Oh yeah? Well, Mr. Leone says otherwise.
Hoppa! Hacı bizde var her türlü silah.
Shut up, huh?
Oo. Oğlum pompalı ne yapıyorsun sen? Sen de öl, sen de öl. Heh. Hoppa, bunların abi silahları topla. Abi mekan basmak nedir ya? Bayağı mekan bastık ha. Dur. Sen kimsin oğlum? Sana ateş ettirir miyim ben bir daha? Öleceksin. Heh. Çiftliğe döndük. Haydi bakalım. Çiftli silah. Hoppa. Gel buraya gel. Var mı başka gencolar? Aha. Tamam. Haydi bakalım. Ha, bu muydu yani? Adamı öldürdük bitti, bu muydu? Hayda, Las Venturas hava alanına git. Gidelim. Şöyle bir tık ineyim bakayım ne alemde hava. Gözükmüyor ki. Heh. Tamam. Şöyle gördük, iyi. Şimdi biraz havalan. Tamam. Şöyle yapalım biraz. Biraz açıktan alalım. Havalimanına giriş çünkü böyle emesine olduğu için biraz açıktan almamız gerekecek.
Bir de karayı görebilsek bayağı uzaktan geliyoruz çünkü. Karadan bayağı uzaktayız. Yalnız bu detay iyi olmuş. Gerçekten Las Venturas'tan Liberty City'ye gitmek. Ben bunu unutmuşum. Bayağı bayağı unutmuşum yani. Las Venturas'tan Liberty City'ye gitme iyi bir fikirmiş. Oo, bayağı havalanmışız biz ya. Dur. Nerede havalimanı nerede? Dur. Açtık tekerlekleri de. Bir dakika şöyle yapalım. Biraz uzaklaş. Heh. Abi şehri görmem lazım. Aynen. Havalimanı şurası. Aynen. Şurası havalimanı. Bak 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 bak. Şurası. Ha, hemen dibim. Dur.
This is flight CJ-101 out of Liberty City, requesting final approach to Las Venturas International. Over.
Flight CJ-101, you are cleared for landing on runway 3.
Tamam abi indik. 20.000 dolar. Wow. Şuraya bir yere park edelim. Hepten de yol ortasında kalmasın. Evet. Haydi bakalım. Aha, telefon çalıyor. Bakalım ne olacak.
Hello?
Hey, Carl, my boy.
Mr. Leone.
Bay Leon.
Everybody's talking about the job you did on that St. Mark's Bistro.
Wow.
Thank you, Mr. Leone.
And you took care of those three loose ends?
Yeah, those poor saps ran into a little trouble along the way. You won't be hearing from Mr. Rosenberg again.
Good boy, good boy. Now listen, you're gonna have to keep a low profile or people will start to make connections.
Şimdi ortalıkta görünmeyip sıradan bir suçlu profili oluşturuyor.
So let's keep our distance for a while, huh? I'll call you.
Thank you, Mr. Leone.
Peki Bay Leone. Şimdi dönelim bakalım şehre. Bu S niye gözüküyor? Yakınız diye mi? Ha, burada şey varmış, tamam. Eğitim. Şuradan çıkalım. Hemen. Bak şimdi. Olaylar değişti. Bir görev daha çıktı. Açar mısın kapıyı? Heh. Şimdi bu neresi? Harita. Bakıyoruz. Oo, bizim şey. Tamam. O zaman oraya şuradan gideceğiz. Şöyle yap. Buradan karşıya geç. Bu araba da çok dandikmiş bu arada. Gitmiyor. Paramız bu arada 115.000 dolar. Evet, yanlış duymadınız. 115.000 dolar. Zenginiz artık. Ama pis işlere devam yani. Durmak yok. Şuradan hemen kaydımızı alalım. Oyun ata... O, ne oldu lan öyle? Ana, otobüsler birbirine çarptı. Wow wow, nereye geliyorsun?
Evet abi, şurada dur. Hadi bakalım, Dragon 4'a geldik. Hoppa, biri daha arıyor. Haydi bakalım.
Hello?
Merhaba.
Hey, CJ, what's up with you? Are we doing this heist or have you gone soft on me again?
Hey, check it. Them fools been shipped out of the Venturas. Salvatore think I'm cool, so it's on. I'll meet you back at the Dragons.
Okay, cool. Later.
Ha, şey arıyor. Woozie arıyor. Yapacak mıyız diyor bu görevi diyor. Hadi diyor, nerede kaldın diyor. Tamam Woozie, sen de ne sabırsız bir adam çıktın be kardeşim. Hadi gidiyoruz saldırıya, hadi. Adamların güvenini kazandık. Bak olaya bak sen. Caligulas'ın güvenini kazandık, şimdi saldırıya gidiyoruz. Selam kardeş, yakında benim elemanım olacaksın. Vay be, olaya bak. A Home in the Hills.
Don't hate the little man 'cause he's packing a six-shooter.
Oh, next.
Aha, kız kardeşimiz.
Thank you.
Thank you. Thank you. Do you know how much balls it takes to stand down here and sing a song like that? It takes guts.
I'm sorry. We're just looking for something with a little more mass appeal.
What could have more mass appeal than a song like Small but Perfectly Formed? Women want me. Men want to be like me.
Hadi lan oradan.
Assholes.
Oh. All right.
Gotta be kidding me, right?
Damn. This casino game is hard work. I thought it was just a case of opening the doors and letting suckers give you their money.
Ya öyle olsaydı
If only.
You know what? I'm getting bored here.
herkes yapardı.
I'm trying to do business, not audition midgets.
People of reduced stature, you mean?
Yeah, I said that. All I know is when are we gonna get some real talent in here?
I heard that. Mad Dog.
Mad Dog.
CJ. Clean, dude.
That's good news, man.
Ölmemişin.
Hey, what's cracking? You ready to take it to the stage again?
Easy, CJ. Come on, man. One step at a time, you know? I'm almost ready, but
Ama ne?
But what?
I want to go home now, CJ.
That's cool, man. I'll take you. Where's home?
My mansion, baby.
Yeah, I heard about that place. Drugs, sex, all that shit.
<laughs> Yeah, you know it, but
Haydi.
Yeah, I've been there. I mean, I seen it on TV.
yeah.
Nice crib.
Thanks, player.
We could do with a place like that to set up in the LS again. Wait for Sweet. Get things moving.
Sweet var bir de başımızın belası.
Get out this midget game.
But CJ, come on, man.
What? I saved your life, man.
My mansion ain't big enough. Only got 19 bedrooms, you heard?
All right, man. My mansion's been seized.
IRS?
Nah, not exactly.
Who?
Kim?
Nobody.
Who, Mad Dog?
Nasıl kimse değil ya? Kim Mad Dog, söyler misin?
All right, Big Papa.
Big Poppa mı?
Big Papa? The drug dealer?
Ya o kim be ya?
Man, you gave your multi-million-dollar mansion to a motherfucking pusher?
You know, CJ, these things happen. I was powerless.
You fucking degenerate! Oh, man! How much blow can one guy snort?
It's not my fault, CJ.
Kimin hataydı?
Man, I should have let you jump. Come with me, all of you. We all going home.
Haydi Mad Dog'a sinirlendik. Ya haklıyız da yani. Saçma sapan bir şeyciye sen evini kaptırıyorsun. Gene uçaklar havada uçuyor. Ne oluyor oğlum? Gene bir şeyler oluyor. Oho.
Hello?
Hey, what's up, Carl?
Hey, Kendl, what's up?
Nothing. Just thought I'd wish you luck. We're gonna drive back to San Fierro first. Want to check things out there before we hook up with you guys in Los Santos.
All right, cool. You be careful.
I'll be fine. I got Cesar and Mad Dog to keep me safe. You be careful.
Peki bebeğim.
Oh, I will. I'll see you in Los Santos.
Los Santos'a gidiyoruz. Ha.
Me and you gonna go in to clear the place out
Good idea, the element of surprise.
so the rest of the crew can move in in peace.
Vinewood. Bu biliyorsunuz ki şeydeki San Francisco, yo, Los Angeles'taki yazının orası. Abi nereye? Ha, bir dakika. Aa, burası bir dakika ya. Daha önce ele geçirdiğimiz yer değil mi? Mad Dog'un hani kitabını çalmıştık falan. Aynen. Vay anasını. Hani bıçakla girmiştik ilk zamanlar, hatırlıyor musunuz? Bam. Aa, bunlar sarı kafalılar. Ayda.
You ever jumped before?
Nah, you?
Nah.
When we land, we're gonna feel invincible. I am invincible! Hey, wait up!
Oğlum yavaş atlayın lan.
Wahoo!
Vahim. Kendi atlıyor bu arada. Oo. Çok geç kaldık açmaya. Mansiyon orası, biz nereye düştük? Püh, bizimkiler uçuyor abi oraya kadar. Biz geride kaldık. Atladığımız gibi hemen açmamız lazımmış. Biraz yürüyeceğiz artık. Sıkıntı yok.
Siz yukarıdan girin, ben aşağıdan girerim. Sıkıntı yapmayın gencolar. Haydi bakalım. Ben biraz geride kalım. Şuradan gireriz. Hadi bakalım. Gene olay başladı. Kavga dövüşe. Aha, buradan giriş yok. Tepeye çıkacağız bir şekilde. Geldim gençler. Buradan da giriş yok. Oğlum nerede buranın girişi ya? Heh. Dur bakayım, geldim. Oğlum neredesiniz ya? Oraya çıkmanın yolu yok ki. Ben oraya neyle çıkacağım birader? Allah kahretsin. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şuradan şunu bir vuralım. Dur. Heh. Bir de şu tarafa gidelim bakalım. Oraya çıkmanın bir yolu var mı? Aha. Siz kimsiniz oğlum? Tamam. Oha, siz nereden çıktınız? Ya sen kimsin oğlum ya? Oğlum her yerden adam geliyor lan.
I gotta go.
Uuu. Her şeyin başladığı yere, Los Santos'a geri döndük. San Fierro'ya. Hadi be triyatlar, neredesiniz oğlum? Ortalık adam kaynıyor. Hele şükür. Hadi. Bak yemek yemem lazım. Gelsenize. Mad Dog's Creep.
We're heavily outnumbered, but if we all keep our heads, we should kick ass.
Heh.
Bastards!
You wanna hold this?
Let's hit 'em!
Salak gibi öldüm be oğlum.
Sen ne arıyorsun lan burada?
You're right, bitch.
CJ, clear the corridor and we'll clear each room.
Herkesi öldürün gencolar.
Die, motherfuckers! None of you are leaving this house alive!
Ya tamam, bana bırakın bu işi.
Okay, it's clear.
Siz kimsiniz oğlum? Sen kimsin kızım? Seni de öldür. Heh.
You chose the wrong house to rob, fool.
Big Poppa kaçıyor, takip mi et? Haydi çık tepeye. Nereden kaçıyor? Buradan mı kaçıyor? Nerede bu? Big Poppa kaçıyormuş. Aha.
You don't know who you're fucking with, do you?
Nereye gitti lan?
You trying to fuck with my house? With my shit? Huh? I'ma fuck with you.
Ulan Big Poppa. Big Poppa var ya, senin ecelin olacağım ya. Bekle sen. Bak şimdi. Görüyor musun? Arabaya atlayacak, kaçacak. Biz de diğer arabayı alacağız kesin. Tabi araba bulabilirsek. Var. Güzel. Al abi arabayı. Hemen al. Atla hemen arabaya. Çabuk. Bu araba da çok kayıyor diye biliyorum ha. Baksana nasıl kayıyor. Eyvah, işimiz var. Hızlı araba ama çok kayıyor. Dikkat etmemiz lazım. Bak eyvah eyvah. Yürü abi. Kestirmeden. Aynen aynen. Aman tamam. Yüklen gaza. Nereye dönecek? Hop. Çok kayıyor, çok kayıyor.
You heard my carro's pride, ese?
Get that thing off the road.
Patladı.
Raise up, dude.
Bu iş bitti abi. Geri aldık Mad Dog'un mansiyonunu. Güzel. Huu. Evet, burada kalalım. Şimdi telefonumuz çalar. Bir bakalım ne olduk, ne bittik. Ben oraya bir türlü ulaşırım. Buradan Mad Dog'un mansiyonuna çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım ama ilk önce bir telefonumuz çalsın. Bakalım ne olacak. Heh. Çünkü buna bakmamız lazım.
Hey, Ken, how you doing?
Who is this?
It's Carl. Carl Johnson.
Hey, Carl!
Eyvah.
Great! Guys, it's Carl.
Uçmuş.
Great! Fucking great. Fucking amazing.
I got a need for an accountant and a sound engineer, and I thought of you and Paul.
Fucking amazing! Paul's great with figures, and I'd make a fucking amazing producer. This is fucking great. It's amazing.
Yeah, whatever you say, man. But look, see you soon.
Fucking amazing!
Haydi, burayla alakalı problem var. Şimdi arkadaşlar çıkalım bir yukarı bir yerden. Bir yol bulalım oraya. Şu arabayı da bırakalım oraya. Buralar bizim için tehlikeli biliyorsunuz. Bizi burada sevmiyorlar. Sevmedikleri için de bizim için tehlikeli bir yer burası. Şuradan girelim. Buradan girişi var bu evin. İyi, çabuk bitirdik işini ya. Oğlum bu nasıl bir yoldur ya? Böyle yol mu açılır ya? Tamam. Tamam, burada bırak. Buradan. Aha, gene telefon çalıyor. Gene kim?
Carl, what's up? It's your brother.
Hey, what's up, man? You okay?
Aha.
Not really. I'm stuck in a cell between two lunatics. And people keep trying to jump me. This shit ain't cool, partner. You looking after Kendl?
Nah, she looking after me.
Right. That's cool.
I'ma get you out of there, though, man.
No, you ain't, nigga. Who you think you are? I'm in for life. I guess I've grown used to it now.
No, you not, man.
Aa!
I'm working shit out. Whatever it takes.
That's a negative. I'm through hoping. Have a nice life, brother.
Hold on, man. I'm getting shit worked out for you. Just hang in there. Sweet. Sweet. Shit.
Arkadaşlar Sweet de kafayı yemiş. Şimdi Sweet gerçekten kendini beğenmiş budalanın biri bana göre. Şuradan bir kaydımızı alalım. Tamam. Evin dışına çıkalım. İnşallah göreve girmez hemen. Tamam. Şöyle manzara eşliğinde, şehir manzarası eşliğinde burada kalalım. Umarım keyif almışsınızdır. Yani buranın daha güzel manzarası şuradan tepeden görünür ya. Dur.
Şuraya tepeye çıkalım abi. Heh. Evet, bu daha güzel bir manzara şöyle. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Ben müthiş keyif aldım. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.